Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu nicelikler, değişimler, doğrusal fonksiyonlar, mutlak değer fonksiyonları ve denklemler, eşitsizlikler olacak. Arkadaşlar konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise dokuzuncu sınıf matematik ders kitabımızın yüz yetmiş birinci sayfasında yer alan ölçme değerlendirme soruları olacak arkadaşlar. Ee, şimdi sevgili arkadaşlar ben bu testin on dokuz sorusunun ilk on yedisini çözdüm. Daha önceleri nerede? Buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum arkadaşlar. Bu oynatma listesinde hepsini, hatta bütün kitabını arkadaşlar sayfa sayfa e, tüm çözümlerini konu anlatımında bulabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar konu anlatım videolarını ekliyorum. Aynı zamanda sınıf içi ölçme etkinliklerini hepsini burada bulabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, bunlar da çok kıymetlidir ha, onu söyleyeyim. Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımını yardımcı olmaya çalışacağım. on sekizde bir başlayalım. Anlaması biraz güç gibi duruyor ama arkadaşlar korkmayın. Hele ki şöyle ifadeler gördünüz mü topuk yapıp kaçmayın sorulardan. Bak okuyunca nasıl anlaşılır olacak. Okuyalım. Görselde verilen haritada doğrusal bir yol üzerinde gerçek sayı doğrusu üzerinde modellenmiştir. Dümdüz bir yol arkadaşlar modellenmiş. Sıfır noktası, eksi beş ve üç. Sayı doğrusu üzerinde Can'ın evin konumu O noktasıyla, kütüphane ve marketin konumu sırasıyla K ve M noktalarıyla eksi beş, üç gösterilmiştir. Arkadaşlar soruyu daha fazla boğulmadan hemen öncelikle bu modeli biz de bir işaretleyelim, işleyelim. Şimdi şurası sıfır. Burada sevgili Can mıydı? Can'ın evi var arkadaşlar. Şurada kütüphanemiz var. Eksi beşte. Şurada da arkadaşlar üç noktasında sevgili alışveriş yaptığımız market var. Sevdiğimiz marketimiz. Sayı doğrusunda bir birim uzaklık yüz metreye karşılık geliyor. Yani arkadaşlar bu şu demek. Şurası beş yüz metre. Şurası da üç yüz metre demek. Yani bir noktası yüz metre uzaklıkta Can'a ya da eksi dört noktası dört yüz uzaklıkta. Bu gayet anlaşılır bir şey. Can'ın kütüphane ve market arasındaki yol üzerinde herhangi bir konumu X. Konuma bağlı bulunduğu noktanın evine olan mesafesi metre cinsinden arkadaşlar ifade eden fonksiyon F'dir. Sonra da o bizim kafamızı karıştıran şeyden bahsediyor arkadaşlar. Okuyalım. A, B, C, D, K, N reel sayı olmak üzere F fonksiyonu F A ile B aralığından, bak tanım kümesi bu, unutma. C kapalı aralık D'ye kadar, bu da görüntü kümen, unutma, ya da değer kümen de olabilir. Fx fonksiyonu arkadaşlar mutlak değer içerisinde Kx artı N şeklinde tanımlı olduğuna göre A artı B eksi C eksi N artı D bölü K ifadesinin değeri kaçtır? İşte arkadaşlar bizi korkutan, geceleri rüyamıza giren o kabuslar gibi ifadeler bu. Ama korkma. Bak biz gel ifade edilenle fonksiyonumuzu oluşturalım. Fonksiyonu oluşturduktan sonra böyle gün ışığı gibi parlayacak etraf göreceğiz. Şöyle ki Şimdi sevgili arkadaşlar fx fonksiyonumuzu yazacak olsak bizim modelimizde yüz metre yüz metre olduğunu unutma. Şimdi benim f'yi tanımladığımda arkadaşlar, ha bu arada x dediği konum ne? Arkadaşlar kütüphane ile market arasında herhangi bir nokta diyor. Bak şuralarda herhangi bir noktada. Sallıyorum, şurada alıyorum. İşte arkadaşlar bu arkadaşın konumu x'miş. Bu arkadaş konum. Tamam mı? Herhangi bir nokta. Burada da alabilirsin, burada. Şimdi sevgili arkadaşlar <clears throat> bu arkadaşın fx'i yazmaya çalışalım. Bakın fx eşittir ne diyeceğim? Bu x'in cana olan uzaklığı nedir? E ben bunu biliyorum. Ne bu arkadaşlar? X değil mi? Mutlak değer x. Ama şöyle geniş yazayım. Neden böyle yazdım sevgili arkadaşlar? Çünkü sonucum mesela bu x eksi üç olduğunda sonucum ne olur? üç olur. Evet, sıfır olan uzaklığım üçtür. Ama sevgili arkadaşlar bir de ne yapmalıyım? yüz metre dedi ya, ben bunu yüz ile çarpmalıyım. Yani her mesela eksi ikide olduğunda burası eksi iki yüz olmalı ki sonucu iki yüz olsun. Ha, neden yüz x yazdığımı anladın değil mi? Ha, güzel. Peki sevgili arkadaşlar ben şimdi fonksiyonumu oluştururken önce tanım kümemi yazmalıyım. E, tanım kümemde arkadaşlar benim yazacağım değerler ne olabilir? Eksi beş ile üç değil mi? Eksi beş, üç açık aralığı. Yani bu arkadaşın konumu eksi dört olabilir, eksi dört buçuk olabilir, bir olabilir, iki olabilir. Güzel. Buradan çıkan sonuçlarım ne olabilir arkadaşlar? Bak bu arkadaş can tam burada olabilir. X. O zaman en küçük sıfır olabilir. En küçük. En fazla kaç olabilir? beş olabilir. Değil mi arkadaşlar? Güzel. Ha, şimdi burada dur. Şimdi senin girdiğin değerler bu. Ama çıkan değerler bu değil arkadaşlar. Bunlar sıfıra beş yüz olmalı. Şöyle yapalım. Heh. Neden beş yüz yazdım şimdi anlayacaksın. Çünkü sevgili arkadaşlar bak burada eksi beş, yani eksi beş tam olmuyor aralığında dediğinde beş yüz sonucunu görürsün. Yani sonucun senin sıfırla beş yüz arasındadır değil mi? Çıkan sonuç. Güzel. Ama girdiğin değerler eksi beş ile üç aralığında. Harika. Bunu yazdık. Bundan sonra da fx fonksiyonumuzu bu şekilde yazdık. Peki öğretmenim bu buna benzemiyor. Bak. Özellikle mesela şunlar benziyor. Bak bu benziyor, bu benziyor. Fx hiç benzemiyor ya. Burada hadi K'yi bulduk. Yüzde ne yok hocam? Arkadaşlar ben sana tekrar toparlayayım bunu. Eksi beş ila üç aralığında sayılar girildi. Karşına çıkan sonuçlar sıfır ila beş yüz oldu. Fx fonksiyonunda bak dikkat et buraya. yüz x artı sıfır. Ne yok diye karalar bağlamayın. Ortalığı ayağa kaldırmayın. Bak şimdi benzedi arkadaşlar. Anlaştık mı? Anlaştık. O zaman bak bunun altına aynen onu da yazalım. A B aralığından C D aralığına fx fonksiyonumuz kx artı n şeklindeymiş. E burada bak açık ve seçik gözüküyor. A bu, B bu, C bu, D bu, K bu, N de bu. Geçmiş olsun. Anlaştık. Harika. Şimdi alıyorum kalemi elime, şu arkadaşları yazıyorum. A dedi. A kaç? Eksi beş. Artı B. Artı üç. Artı C, şey, eksi C, C'yi sıfır dedik. Eksi sıfır. E, N'yi de sıfır dedik. Eksi sıfır. Artı D bölü K. D kaç arkadaşlar? beş yüz. E, K kaç? yüz. Geçmiş olsun. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Ee, hatta şurayı hemen söyle ya. Burası beş değil mi? Evet. Niye hemen söyledim? Bak eksi beş artı beş vedalaş. Vedalaş sıfır sıfır. Hiç hükmü yok toplama çıkarmada. Bak üç ile baş başa kaldın. Cevabımız üçtür arkadaşlar. Anlaştık. Harika. Burada unutmayacağım şey arkadaşlar. Ne giriyorum ne çıkıyor. Tamam mı? Bunları giriyorsun. Sayı doğrusu üzerinde modelledik çünkü. Ama bir metre yüze denk geldiği için böyle. Aslında bu yüzü hiç karıştırmasan burası beş, burası da bir olur. Yine aynı sonucu bulursun da. Ama bizim gerçek manada gördüğümüz değerler bunlar. Anlaştık. Harika. Problem yok. Anlamayan arkadaşlarım tane tane tekrar dinlesin. Çünkü her şeyi ayrıntılı anlattım. on dokuz numarayla devam edelim arkadaşlar. Burada da sevgili Fadime Hanım ve kızı, kıymetli kızı Derya'nın bir problemi var. Buradan Fadime Hanım'a ve Derya kızımıza selamlarımızı gönderiyoruz. Diyor ki, Fadime Hanım evden ofise doğru sabit hızla yürümeye başlamıştır. Arkadaşlar ben genelde kafamdan tasarlarım. E bazen de işte kağıt kalem verilmiş madem bana böyle devlet imkan vermiş. Bir modellerim ya, hep böyle şey yaparım. Tamam mı? Yazarım, çizerim. Buradan arkadaşlar ofis, burası da ofis olsun. Fadime Hanım yola çıktı. Tamam mı? Tamam. Fadime Hanım'ın telefonunu evde unuttuğunu fark eden kızı Derya. Ama bir süre sonra fark edecek. Bir süre sonra evden çıkmış ve sabit hızla annesiyle aynı yoldan ilerlemeye başlayarak annesi ofise varmadan ona yetişmiştir. Yani sevgili arkadaşlar daha sonra da belli bir yolda Fadime Hanım mesela buralarda Derya çıkıyor. Daha sonra da arkadaşlar şurada bir yerde Derya Hanım ile Fadime Hanım e, buluşuyorlar. Ama Fadime Hanım önde, Derya demek ki daha hızlı yola çıkıyor. Güzel. Aynı noktadan harekete başlayan, aynı nokta dediğimiz ev. Aynı noktadan harekete başlayan Fadime Hanım ve Derya'nın zamana dakika cinsinden bağlı aldıkları mesafeyi metre cinsinden gösteren fonksiyonlar sırasıyla F ve D, Fadime Hanım'ınkisi F fonksiyonu, Derya'nınkisi de D fonksiyonuymuş arkadaşlar. Uygun aralıkta tanımlı ve E, F ve D fonksiyon cebirsel temsilleri F T, bak zamana bağlı T dedik. yetmiş T, bak hızının buradan yetmiş olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. E, dakikaya bağlı olarak. yetmiş metre bölü dakika. Değil mi? Fadime Hanım'ın hızı yetmiş metre bölü dakika olduğunu ben buradan anlıyorum. Doğrusal. Derya'nın da sevgili arkadaşlar yine zamana bağlı. Zamana bağlı olduğu için T'yi te- tercih etmişler. T time ya. Hani böyle bir hoşluk yapmışlar. İstersen sen X de derdin, sıkıntı değil. Bu da arkadaşlar doksan T eksi üç yüz altmış. Bak buradan ben Derya'nın da hızının arkadaşlar, sevgili Derya'nın doksan metre bölü dakika olduğunu anlıyorum aslında. Ama hocam burada bir de eksi üç yüz altmış var. Geç başladı ya. Ha, bak buradan zaten kaç dakika sonra başladığını bulacağız arkadaşlar. Sıfır olduğu yeri. Tamam mı? Tamam. Buna göre löbölöp lüp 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 ifadelerinden hangisi veya hangileri doğrudur? Harika. Bir bakalım arkadaşlar. Şimdi ben sana aslında önerim bunların grafiklerini de çizebilirsin. Bak grafik çizerek de çözebiliriz. Grafiksiz de çözeriz. Ama ben sana her zaman grafiği öneririm. Arkadaşlar yetmiş T ile çıktı. Sevgili Fadime Hanım. Fadime Hanım'ın e, aldığı yol şu şekilde olacak. Bak şurada birinci dakika, ikinci dakika düşün, üçüncü dakika. Önce bak yetmiş, sonra yüz kırk, sonra e, iki yüz on diye gidiyor. Bu Fadime Hanım'ın F T fonksiyonu. Daha sonra da sevgili arkadaşlar belli bir sonra daha sonra Derya yola başlayacak. Derya'nın yola başladığı şeyi bulabilmek için ne yapmalıyım? Bak hatta bana sormuş. dört dakika sonra yola çıkmıştır. Arkadaşlar şurası ne zaman sıfır oluyor? Bak sevgili Fadime Hanım sıfırıncı dakikada başladı. Bunu sıfıra eşitliyorum. Fonksiyonun sıfırı. Ben D T'yi D T'yi sıfır değer yapan değeri bulursam kaçıncı dakikadan başladığını da görüyorum. Bak bu da dördüncü dakika. Dördüncü dakikada da iki yüz seksen metre ötede olduğunu buluyorum. Değil mi? dörde iki yüz seksen noktası da yazabilirsin. Arkadaşlar e, D T'yi yani doksan T eksi üç yüz altmışı sıfıra eşitleyelim. Fonksiyonun sıfırı doksan T eşittir üç yüz altmış. Sevgili T bağırıyor. Ben buradan dördüm diyor. Arkadaşlar dördüncü dakikada da e, Derya olaya başlıyor. Tamam mı? Dördüncü dakikada başlıyor. Hızı doksan ve arkadaşlar şöyle yürüyor. Ve burada anneyi yakalıyor. Değil mi? Bak burada şu yolları arkadaşlar eşit. Ama kaçıncı dakika acaba? Ve dördüncü dakikada mı başladı? Evet. Derya dördüncü dakikada başladı. Fonksiyonun sıfırı. Kırmızı fonksiyonun sıfırı çünkü dört. Şuraya zaman diyelim.
Zaman dakika. Şu da arkadaşlar ne olsun? Evden uzaklık. Evden uzaklık metre cinsinden. Çünkü ikisi de evden ayrıldı. Tamam mıyız? Tamamdır hocam. Peki aralarındaki mesafe arkadaşlar bu grafikte baktığınızda neresidir? Arkadaşlar o da şurasıdır. Göstereceğim şimdi sana. Ah kalemim ah. Şu uç çok kolay bitiyor ya benim uçlar. Ha geldi. Arkadaşlar aralarındaki mesafe hep bu var. Bak bunlar. Şuralar hep aralarındaki mesafeler. Bak aralarındaki mesafe azalıyor, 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 azalıyor. Sıfır oluyor. Çaktın mı köfteyi? Harika. Derya Fadime Hanım'a evden iki bin şey <laughs> iki bin uydurma Şimşek bin iki yüz altmış metre uzaklıkta yetişir. Arkadaşlar bu ne demek? F T ile D T ne zaman eşitleniyor? Bak buradan T'yi bulabilirim. T'yi bulduktan sonra da metreyi bulurum. Yani yetmiş T ne zaman doksan T eksi üç yüz altmışa eşit oluyor. Harika. yetmiş T'yi buraya aldım. Uzatarak yazayım hadi. üç yüz altmışı buraya aldım. Eksi üç yüz altmışı bu. doksandan yetmiş çıkardım. yirmi tane T kaldı. üç yüz altmış. Şimdi her iki tarafı yirmiye bölüyorum. Görevim bu. Dıbıdıp dıbıdıp. ona böldüm, ona böldüm. otuz altı bölü ikiden T'yi arkadaşlar on sekiz dakika buldum. Yani bu iki vatandaşımız arkadaşlar şurada on sekizinci dakikada yan yana geliyorlar. Peki bu on sekizinci dakikada kaç metre evden uzaklıktalar arkadaşlar? E, evden ne kadar uzaklıktalar? O zaman T'yi ister burada yerine koy, ister burada yerine koy. Yani F on sekize bakalım. yetmiş çarpı on sekiz eşittir bin iki yüz altmış metre arkadaşlar. E, D on sekizi bulalım. Aynı sonucu bulacağız ya. Bak doksan çarpı on sekiz eksi üç yüz altmış. İster inan ister inanma bu da iki yüz altmış metre çıkıyor. Ben hesapladım. yetmiş çarpı on sekize bir bakalım tekrar arkadaşlar. Şurada çarpalım canım. Değil mi? on sekiz çarpı yetmiş. sıfır, şey altı elde var beş. Evet bin iki yüz altmış metre. Anlaştık mı? Anlaştık hocam. Köfteyi kaptık. Çaktık. Evet bin iki yüz altmış metre doğrudur. Fadime Hanım evden çıktıktan on iki dakika sonra Derya ona yetişmiştir. Hayır on sekiz dakika. Bak burada bulduğumuz on sekiz dakika bu. Ama e, Derya evden çıktıktan on dört dakika sonra. Bak Derya evden çıktıktan on dört dakika sonra, Fadime Hanım da evden çıktıktan on sekiz dakika. Bu on iki dakika hop bizi yanıltmak için verilmiş. Anlaştık mı? Anlaştık. Zaten bir, iki, üç cevabı yok. Bu durumda bir ve ikiyi bulur, gönül rahatlığıyla işaretleriz arkadaşlar. Şimdi benim sana söylediğim üzere bak grafik çizmeden de cebirsel e, ifadelerle biz bu soruyu lömbürdenek çözeriz. Ama benim sana tavsiyem E, ileride teknik bir porselen, teknik bir personel olmak istiyorsan arkadaşım grafiklere alış. Grafik candır. Grafik, tablo, özellikle mühendislerin başucudur arkadaşlar. Çok şey konuşursun. Şunu bir çizersin, seninle bu e, sorunun başından beri konuştuğumuz her şey bu grafiktedir. Anlaştık? Harika. Aa, sevgili arkadaşlar, hatırlatmamı tekrarlayayım. Ben buraya biliyorsun oynatma listelerinin linkini koydum. Bunları bunları bunları. Tabii şu an e, Aralık iki bin yirmi dört itibariyle bunlar. Bunlar zamanla çoğalacaktır. Bunları da zamanla öbür videolarımda belirtirim zaten. Bunlara da bakmayı unutma. Tüm çözümler burada. Böylelikle arkadaşlar ikinci tema ölçme değerlendirme testi ve ikinci temanın tamamının testlerini kitabın bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki geometrik şekiller videolarında buluşmak üzere. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu videomuzun da testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.